Menekşe, gel otur şuraya.
Neden?
Çünkü en iyi yaptığın iş o da ondan, otur. Suphi için bir konuşma hazırladım. Dinleyip fikrini söylemeni istiyorum. <clears throat> Sevgili konuklar, değerli izleyiciler.
Ve ekranları başında bizi izleyen milyonlarca vatandaşımız.
Ne diyorsun be?
E böyle başlarsanız konuşmayı böyle bitirmek zorundasınız. Araya bir yere jüri üyelerini de ekleyin de alınmasınlar.
Sus be, tamam anladık. Zıt pıt kesip durma. Sevgili dostlar. Nasıl?
Çok güzel olmuş, elinize sağlık bana.
Otur şuraya.
Daha bitmedi mi?
Daha başlamadı ki bitsin. Otur. Bugün buraya biricik dostumuz, kardeşimiz, canımızdan çok sevdiğimiz Suphi'ye destek olmak için toplandık.
Çok güzel, az ve öz olmuş.
Menekşe, otur. Suphi sıradan bir insan değildi. Bu ona yakışmazdı da. O sıra dışı bir insandı. Ona da sıra dışı olmak yakışırdı zaten. Madem sıradan değildi, sırada da o olmamalıydı. Onsuz hayat eminim olurdu hepimiz için çok bayat.
Çok duygulandım.
Otur! Daha bitmedi. Suphi gibi bir insan dünyaya bir kere gelir. Madem bir kere gelir, o zaman bir kere gidecek. Peki kalkan ilk trenle mi gidecek? Bilmem, bilemem. Hem Suphi'ye trenle gitmek yakışmaz. Onu business class bir uçağa bindirmek yakışır. Çünkü o bir melekti ve melekler trenlere binmezler. Uçarlar, uçar. Ne oluyor be? Fıkra mı anlatıyoruz burada? Duygulu ve trajik bir konuşma yapıyorum.
Yani bu konuşmaya trajik demek az. Kendisi bir trajedi zaten. Şimdi müsaadenizle ben ilk trenle mutfağa gitmek istiyorum.
Hay mavi tren altında kal inşallah.
Müjdeler olsun beyefendi, konuşmanın metnini buldum.
Harikasın İrfan.
Dün akşam Banu da aynı şeyi söyledi.
Ha? Bak sen.
Ee beyefendi kolay değil. Ben üç kere arka arkaya ters takla attım.
Ha?
Ya hem de koskoca lokantanın içinde. Gerçi ben o taklaların dördüncüsünü de atardım ama arkadaki masanın üstündeki o çoban salatanın içine gelince durdum.
En iyisini yapmışsın İrfan. Zirvedeyken bitirmek en doğrusu.
Ya. Şimdi bakın beyefendi, ben bu konuşmayı en yakın dostumun vefatından sonra kabrinin başında yapmıştım. Yani bütün dinleyenler nasıl kanırmıştı anlatamam.
Hadi biz de duyalım.
Mesela benim büyük dayımın ortanca kızının oğlu böyle kanırmıştı.
O değil, konuşma İrfan, konuşma.
Ha tabii. Şimdi bakın rahmetlinin adı Muhsin'di. Ben tabii karışıklık olmasın diye onu Suphi ile değiştirdim.
Çok ince düşünmüşsün.
Ama teşekkür ederim efendim, okuyorum.
Dostlarım, size Supi'nin ne kadar vefakar bir dost olduğundan bahsetmek istiyorum.
Harika.
O her zaman en iyi ve en sadık dostum ve kader arkadaşımdı.
Çok güzel.
Onunla yaşadığım trilyonlarca güzel anının her biri daha dün gibi. Ne dünü, daha bu sabahmış gibi aklımda. Mesela bir keresinde... Bir keresinde, bir keresinde... Çok teşekkürler. Evet, sanırım devam edebilirim. Bir keresinde Suphi beni ölümden kurtarmıştı. Asansör geldi sanıp az daha kendimi apartman boşluğuna atıyordum ki... beni paçamdan ısırıp çekmişti. O günden sonra Suphi ile hep birlikte yattık. Suphi her gece kucağıma kıvrılır böyle saatlerce gıdımı yalar. O sevimli kuyruğunu iki ileri bir geri sallar.
İrfan. Suphi köpek değil mi?
<laughs> Olur mu canım? Suphi, Suphi insan. Muhsin köpek. Suphi yardımcınız.
İrfan.
Efendim?
Kapı.
Derhal efendim.
İhsan nasıl gidiyor konuşma?
Gitmiyor Sevinç, gitmiyor. Rica etsem şunları arasan desen ki İhsan kalkamayacak kadar hasta. Ya da şey de, öyle kötü ishal olmuş ki tuvaletten bile çıkamıyor de.
Bu işi yapmak zorundasın İhsan. Suphi'ye, ailesine ve hatta arkadaşlarına karşı belki de bu senin son görevin.
Arkadaş, hiç güleceğim yoktu. Sevinç, adamın arkadaşı falan yok. Herif hödüğün teki.
İhsan, bazen küçük beyaz yalanlar söylemek zorundasın.
Nasıl küçük beyaz yalanlar?
Mesela şimdi diyelim sen bana bir bluz aldın ve ben hiç beğenmedim, hatta nefret ettim. Ama ben yine de sana çok beğendiğimi söylerim. Neden? Çünkü seni üzmek istemem. Anladın mı?
Sen bu bluzdan nefret ediyorsun değil mi?
Nereden çıkardın bunu?
Ben sana bunu geçen doğum gününde almıştım. Sen bana çok sevdiğini söylemiştin.
İhsan, ben öylesine bir örnek vereyim dedim.
Başından beri biliyordum. Ben bu bluzu almamalıydım.
İhsan, ben bu bluzu seviyorum.
O bluza tam beş yüz milyon verdim ben.
Kaç para verdiğin umurumda değil. beş yüz milyon mu? Hem de bu bluza.
Biliyordum işte. Gördün mü? Nefret ediyorsun. Başından beri nefret edeceğini biliyordum zaten.
Boş ver İhsan şimdi bluzu, konumuz o değil. Bak, bütün yapman gereken Suphi'nin yanına gidip elini tutup ona üç beş güzel söz söylemek.
Ne üç beşi Sevinç, bende daha bir tane bile yok. Sen üç beş diyorsun.
E, bak, e, hadi bulalım. E, şimdi Suphi ile ilgili söyleyebileceğin en iyi şey ne?
Hareket edemiyor.
Hayır, ben karakterinden bahsediyorum. Ee, Suphi en çok e, ne yapardı?
Karısını aldatırdı.
Ama tabii bir konuşma yaparken bunu bu şekilde söyleyemezsin. Karısını aldatırdı diyemezsin. Mesela şöyle dersin. Bütün insanları çok severdi.
Güzel. Bütün insanları evet.
Başka?
Başka ukalanın tekiydi.
Ee, çok bilgili bir insandı.
Çok güzel ya. Bir de gevezelik yapardı.
Düşündüklerini korkusuzca söylerdi.
Düşün Sevinç, harikasın sen ya, bir tanesin. Yalan söyleme konusunda senin eline kimse su dökemez.
Aa,
Canım benim, sağ ol.